Merhaba sevgili öğrenciler. Bulbulogretmen Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda matematik dersinizden ikinci dönem için deneme sınavı hazırladım. Bu soruları sizlerle beraber yapacağız. Siz yine her zamanki gibi her sorudan önce videoyu durdurun. Kendi cevabınızı boş bir kağıda veya deftere yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Toplamda 17 soru yapacağız. Bakalım kaç doğrumuz çıkacak. İnşallah hepsi doğru çıkar. Birinci sorudan başlayalım. Bir çiftlikte 36 inek, ineklerin 14 fazlası tavuk vardır. Bu çiftlikte toplam kaç tane ayak vardır? Şimdi inekleri biliyoruz. Tamam. Tavukların sayısını bulmamız lazım ilk önce. İneklerden 14 fazlaymış. 36 ile 14'ü önce bir toplayalım. Tavukları bulalım. 10, 10'un 0 elde var 1 verdim. 4, 1 daha 5. 50 tane de tavuk oldu. Tamam. Şimdi bunların ne yapacağız? Ayaklarını bulacağız. 36 inek vardı. İneklerde 4 ayak olduğu için 4 ile çarpmam gerekiyor. 4 kere 6 24. 24'ün 4'ü elde var 2. 4 kere 3 12. 2 de elde 14. 144 ayak oldu. Tavukları bulalım. Tavuklar 50 taneydi. İkişer ayak olduğu için tavuklarda 2 ile çarpıyoruz. 2 kere 0 0, 2 kere 5 10. 100 ayakta bunlardan var. Ne yapıyoruz? İneklerin ayaklarıyla tavukların ayaklarını topluyoruz. Cevabı buluyoruz. 4, 4 ve 2. 244 ayak oldu. Demek ki çiftlikte 244 ayak varmış. Hayvanların ayakları. 2. İkinci sorumuz biraz zor bir soru. Kalanlı bir bölme işleminde bölen sayı 9, bölüm 14 olduğuna göre bölünen sayı en fazla kaç olabilir? Şu altı çizili yere dikkat edin. İlk önce söylenenlerin bir resmini yapalım. Bölme işlemi diyor. Bölen sayı 9. Tamam. Bölüm 14. Tamam. Ve kalanlı bir bölme işlemi. Yani bunda diyor kalan da olabilir. Şurada kalan sayı da olabilir. İse bölünen sayı, yani şurası en fazla kaç olabilir? Şimdi biz bölünen sayıyı nasıl buluyoruz? Bölen ile bölüm, yani şu iki sayıyı çarpıyoruz. Hemen çarpalım. 14 ile 9'u çarpalım. 9 kere 4 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 9 kere 1 9. 3 de elde 12. 126 bulduk. Hemen gidip A şıkkını işaretlemiyoruz. Niye? Çünkü bunda kalan bir sayı da olabilir. Ve biz bölünen sayının en fazla olmasını, en çok olmasını istiyoruz. Peki buradaki kalan sayı kaç olabilir? Kalan sayı buradaki 9'dan az olmalı. Biliyorsunuz bölen sayıyı geçemez ya da bölen sayıyla eşit olamaz. Kalan sayı 8 olabilir, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 olabilir. En çok istediğim için bunların en büyüğünü koymam gerekiyor. O zaman buraya 8 koymalıyım.
Ve şimdi bölünen sayı için bu 8'i de toplamam gerekiyor bulduğum sonuç ile. 126 ile 8'i toplarsam 14, elde var 1 verdim 3. Ne oldu? 134. Demek ki bölünen sayı en fazla 134 olabiliyormuş. Cevabımız B şıkkı oldu. Umarım siz de benim gibi yapmışsınızdır. 3. 65 yumurtanın 5'te 1'i kırıldı. Geriye sağlam kaç yumurta kalmıştır? Şimdi şöyle bir resimle göstereyim size. 1, 2, 3, 4 ve 5. Niye 5'e ayırdım? Çünkü paydamız 5'ti. Ve bu 5 parçanın bir tanesi kırılmış. Yani şurası kırılmış. Şimdi bu kutunun hepsi 65 yumurta olduğuna göre ne yaptım ben? İlk önce 5'e ayırdım değil mi? O zaman 5'e bölmem gerekiyor. 65'i 5'e bölelim. 6'da 5 bir tane var. Çıkardım. 1 kaldı. Diğer 5'i indiriyorum. 15. 15'te 5 3 defa var. 3 kere 5 15. Ve bir parçası yani şurası 13 oldu. Tekrar bunu 1 ile çarpmama gerek yok. Zaten aynısı çıkacak. Bunlar kırılmış. Bize ne soruyor? Sağlam yumurta. Hemen 13'ü bulunca gidip işaretlemiyorum. Sağlam kaç tane kaldı? Yumurtalarımızın hepsi 65'ti. 13 tanesi kırıldığı için çıkarmam gerekiyor. 2, 6'dan 1 çıktı 5. 52 yumurta sağlam kalmış. Cevap C şıkkı oldu. 4. Yukarıdaki sayı doğrusunda A noktasına karşılık gelen kesir sayısı aşağıdakilerden hangisidir? A noktası burada. Evet, sayı doğrusu bakalım. İlk önce kaça ayrılmış sayı doğrumuz ona bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir bütün 6'ya ayrılmış. O zaman paydamız 6 olacak. A noktası nerede? Bakıyorum yine 1. Yani sıfırı saymıyorum. Hopladığım adımları sayıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü noktada. O zaman ne oldu? A noktası 6'da 4 kesrinin olduğu yerde. Yani cevap B şıkkı oluyor. Geçiyoruz 5. soruya. Hangi işlemin sonucu 600 değildir? Kısa yoldan çarpmalar var burada. 60 ile 10'u çarptığımız zaman 60 ile 10 sayısını kısa yoldan nasıl çarparız? Yanına bir 0 koyarız ve 10 ile çarpmış oluruz. 600 oluyor. Bu uydu. 6 çarpı 100, 6'nın yanına 2 0 koyarız 100 ile çarpmak için 600 olur. Ama C şıkkında 0 çarpı 600 0 olur. Çünkü 0 ile hangi sayıyı çarparsak çarpalım sonuç 0 oluyor. 0 yutan eleman çarpma işleminde. O zaman cevap C şıkkı. 600 olmaz, orası 0 olur. Bir problemimiz var 6. soruda. Ayşe film izlemeye başladığında saat yukarıdaki gibiydi. Film 1 saat 55 dakika sürdü. Film bittiğinde saat kaçı gösterir? Şimdi Ayşe ne zaman başlamış? Bakıyoruz saat, akrebe bakıyorum 10. 10'u biraz geçmiş. Ne kadar geçmiş? 5, 10 dakika. Yani 10'u 10 geçe başlamış.
Ve ne kadar sürmüş? 1 saat 55 dakika. Tamam. Toplayalım çünkü vakit ilerledi. İlerlediğine göre toplayacağız. 5, 6, 65 oldu dakikalar. 0, 1 daha. 1 ve 1. 11.65. Şimdi 11.65 diye bir saat olmaz. Biliyorsunuz 60 dakika olunca bir saate döndürmek gerekiyor. O zaman ne yaparım? Şuradaki 65 dakikanın 60 dakikasını alıp 1 saat yapıp yan tarafa veririm. O zaman yan taraf 12 olur. 65 dakikanın 60 dakikasını buraya verdiğime göre burada 5 kalıyor. Yani film bittiğinde saat 12.05 oluyormuş. Cevabımız C şıkkı olur. Geçiyoruz 7. soruya. Serdar 76 kilogramlık bir çuval pirinci 4 kilogramlık paketlere doldurdu. Her paketi 27 TL'ye sattı. Serdar toplam kaç lira para kazandı? 76 kilogramlık çuval varmış. Bunu 4 kilogramlık paketlere doldurduğuna göre dörder dörder ayırmamız lazım. Bölmemiz lazım. 7'de 4 bir tane var. 1 kere 4 4. 3 kaldı. 6'yı indirdim. 36'da 4 9 defa var. 9 kere 4 36. Evet, 19 paket oldu. Sonra bu her paketi 27'ye sattığına göre 27 liradan o zaman 19 ile 27'yi çarpma yapalım. Ne yapıyoruz? Birliklerden başlıyoruz önce. 7 kere 9 63. Nasıl hemen biliyorum sevgili öğrenciler? Çarpım tablosunu ezbere bildiğim için. Eğer siz de ezberlerseniz çok iyi olur. Yoksa 7 defa 9'ar 9'ar saymak zorunda kalırsınız. Belki sayarken şaşırabilirsiniz. En iyisi çarpım tablosunu ezberleyin. 63'ün 3'ü elde var 6. Dursun. 7 kere 1 7. 6'yı da şimdi topluyorum. 7 6 daha 13. 2 kere 9 18. Elde var 1. 2 kere 1 2. Bir de elde 3. Topluyorum. 3 11. Elde var 1 2 3 daha 5. Demek ki 513 TL para kazanmış. Cevap B şıkkı oldu. 7. Aa, yine 7 olmuş. 2 tane 7 yazmışım. 8. soru bu. Neyse, olabilir. Bazen baskı hatası yapıyorum. Kusura bakmayın. Çok soru hazırlıyorum. Soru hazırlarken bazen gözden kaçıyor. Evet. Ayhan'ın 5 lira parası vardı. Parasının 80 kuruşuna kalem, 75 kuruşuna silgi, 135 kuruşa simit aldı. Ayhan'ın ne kadar parası kalmıştır? Şimdi ilk önce isterseniz aldıklarını toplayalım. Hepsi kuruş olarak verilmiş. Büyükten başlayayım şöyle 135 kuruş, 75 kuruş ve 80 kuruş var. 80 ve 75. Hepsini topluyorum. Bakalım kaç kuruş harcadı Ayhan. 5 5 daha 10. Elde var 1 verdim. 4 8 daha 12 7 daha 19. Elde var 1 verdim. 2 290 oldu. 290 kuruş harcamış. Peki ne kadar parası vardı? 5 lira. Şimdi 5 lira demek kaç kuruş demek? Biliyorsunuz 1 lira 100 kuruş olduğuna göre 5 çarpı 100 500 kuruş olur. Bu kadarını harcadı. Onları çıkarırsam geriye Ne kadar para kaldığını bulacağım. 0'dan 0 çıktı 0. 0'dan 9 çıkmaz, komşudan aldık. 10'dan 9 çıktı 1. 4'ten 2 çıktı 2. 210 kuruş parası kalmış. 210 kuruşu lira yaptığım zaman şöyle yaparız. 210 kuruşu şöyle ayırırım iki basamak bu kuruşları. 2 lira 10 kuruş. Yani cevap A şıkkı oluyor. Soru numaralarını karıştırdığım için 17 soru var dedim ama 18 soru varmış. Evet, devam edelim. İki basamaklı en büyük çift sayının 7'de 1'inin 19 fazlası kaçtır? Zor bir soru. İki basamaklı en büyük sayı kaçtır sevgili öğrenciler? 99. Ama ben bunu kullanamıyorum. Çünkü diyor ki en büyük çift sayıyı yapmam gerekiyor. Ama bu tek, bakın en sonunda 9 olduğu için bu tek sayı. Bu olmaz. O zaman kim en büyük? 98. 98 çift sayı. Bunun 7'de 1'i diyor. 7'ye bölelim. 9'da 7 bir defa var. 1 kere 7 7. Çıkardım 2. 28'de 7 4 defa var. 4 kere 7 28. 14 oldu. 7'de 1'i. Ve bunun 19 fazlası diyor. Evet, 19 fazlası. 19 ile 14'ü toplarsak 13, elde var 1, 2, 1 daha 3. 33 oldu cevabımız. C şıkkı. 9. Bekir pazardan 5 kilogramı 15 lira olan soğanlardan 27 kilogram aldı. Pazarcıya 100 TL verdi. Bekir kaç lira para üstü alması gerekir? Evet, yine zor bir soru. Şimdi soğanların 1 kilogramı kaç para bilmiyorum ki. 5 kilogramını biliyorum. 5 kilogramı 15 liraymış. O ilk önce 1 kilogramını bulmam lazım. Ve 15'i 5'e bölersem 1 kilogramı bulabilirim. 3 defa var. 3 kere 5 15. Yani 1 kilogramı 3 liraymış. Ve bu soğanlardan 27 kilogram almış. O zaman 27 ile 3'ü çarpmam gerekiyor. 3 kere 7 21. 21'in 1'i elde var 2. 3 kere 2 6. 2 de elde 8. 81 oldu. Ve 100 lira vermiş. 81 lira tutuyor. 100 lira verdiğine göre 81'i çıkarırsak bakalım satıcı kaç para geri verecek. 0'dan 1 çıkmaz. Komşuda yok. Burada buraya gittim. Buradan buraya verdim 10. Buradan buraya verdim 10. Burada 9 kaldı. 10'dan 1 çıktı 9. 9 oldu burada. 9'dan 8 çıktı 1. Burada 0 kaldı. Bakın 19 lira para üstü alması gerekiyormuş. Cevap B şıkkı oluyor. 10. Saat 13.25'te oyun oynamak için parka giden Nuri 2 saat 40 dakika sonra eve gelmiştir. Nuri eve geldiğinde saat kaçı gösterir? 13.25'te çıkmış. 2 saat 40 dakika sonra eve gelmiş. Toplayalım bakalım. 5, 6, 5 ve 15, 65 oldu. Yine buradaki 65 dakikanın 60 dakikasını buraya veriyorum. 16, 1 saati buraya veriyorum. Burada 0,5 kalıyor. O zaman ne oldu? 16.05 oldu cevap. B şıkkı. 11.
Annem tanesi 118 lira olan montlardan bana ve 3 kardeşime birer tane aldı. Satıcıya 500 TL verdi. Satıcı anneme kaç TL para üstü verir? Şimdi 118 liraymış montlar. Ne diyor? Bana ve 3 kardeşime. Yani 3 kardeş bir de bu kişi, bu çocuk 4 kişi oluyorlar o zaman. 4 çocuk oluyor. Yani 4 ile çarpmalıyım. 4 kere 8 32. Elde var 3. 4 kere 1 4. 3 de elde 7. 4 kere 1 4. 472 oldu. 500 lira vermiş satıcıya. 472 lira tuttu montlar. Bakalım geriye kaç para kalacak? Sıfırdan çıkmaz. Komşuda yok. Buradan buraya verdim 10. Buradan buraya verdim 10. Burada 9 kaldı. 10'dan 2 çıktı 8. 9'dan 7 çıktı 2. Burada 4 kaldı. 4'ten 4 çıktı 0. Demek ki 28 TL para üstü verecek satıcı diyorum ve 12. soruya bakıyorum. Aşağıdaki sayı doğrusunda C noktasına karşılık gelen 8'de 5 kesri hangisidir diyor. Bakın 3 şıkta da C noktası var ama hep farklı yerlerde. 8'de 5 dediğine göre sayı doğrumuzun bir kere 8'e ayrılmış olması lazım. A şıkkına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. 8'e ayrılmış burası. Ve C noktası 5. noktada, 5. adımda olması lazım. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, A şıkkı doğruymuş. B ve C şıklarını tek tek bakmıyorum. Onlar hatalı. Siz bakabilirsiniz videoyu durdurarak. 13'e bakalım. 6'da 3 kesrinde kaç adet birim kesir vardır? Çok kolay bir soruymuş. Kaç adet? Ne yaparız? Paya bakarız. 3 tane birim kesir. Çünkü 6'da 3 kesrinin birim kesri 6'da 1'dir. Ve 3 tane 6'da 1, 6'da 3 yaptığına göre 3 tane vardır. Birim kesir sorduğunda pay kısmına bakın kaç tane olduğunu bulmak için. Cevap B şıkkı oldu. 14. Aşağıdaki şekilde boyalı kısmı ifade eden kesir sayısı hangisidir? Bakalım ilk önce bütünümüz kaça ayrılmış? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e ayrılmış. Ve kaç tane boyanmış? 8'de 3 tane boyanmış. 8'de 3 olacak. Yani A şıkkı olacak. Diğer şıklar yanlış. Aşağıdaki geometrik cisimlerden hangisi ayrıt köşe ve yüzey sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi bunda kaç tane yüzey var? 6 yüzey. 8 köşe ve 12 ayrıt var. Dikdörtgenler prizmasında da aynı. 6 yüzey, 8 köşe ve 12 ayrıt var. Ama üçgen prizmada 5 tane yüzey, 6 tane köşe ve 9 tane ayrıt var. Bu ikisinin özellikleri aynı ama B şıkkındaki üçgen prizma diğerlerinden farklı yüzey bakımından. O yüzden cevap B şıkkı oldu. Son iki soruyu da yapalım.
Yukarıdaki sayı örüntüsünde soru işaretli yere hangi sayı gelmelidir? Örüntü sorularında ne yapıyoruz? İlk önce kurala bakıyoruz. 11 iken 15 olmuş. Yani 4 tane çoğalmış. Sonra 1 azalmış. Sonra yine 4 çoğalmış. 1 azalmış, 4 çoğalmış, 1 azalmış. Demek ki kural nasıl gidiyor? 4 azalıyor, 4 artıyor, 1 azalıyor. 4 artıyor, 1 azalıyor. 20'den sonra şimdi sıra kimde? 4 artması lazım, çoğalması lazım. O zaman buraya ne gelir? 24 gelir. Yani cevap C şıkkı olur. Son sorumuz, yandaki görsel hangi geometrik cismin açılımıdır? Evet, buradaki görselimizde 4 tane dikdörtgensel bölge var. 2 tane de karesel bölge var. O zaman ne diyorduk biz bunlara kapattığımız zaman? Kare prizma bunun ismi. Cevap B şıkkı oldu. Umarım sizlere anlatmayı başarmışımdır. Her zamanki gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.